Bugün sizlerle 3 farklı oyun oynayacağız. Burada da aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçelim birinci oyunumuz. Oyuna geçtik arkadaşlar. Evet. Evet, ben arabamı geliştirdim böyle bayağı bir. Bakalım başka ne alabiliyorum. Şunu alalım. Tamam. Paramız 111, 111 başka. Bir şey olursa şöyle bir oyun, son bir oyun. Öyle. Böyle arabanıza silah taktığınız zaman geçiyor. Buraya bastığınız zaman da araba uçuyor. Benzin de altta. Bunlarda da şöyle arabayı kaldırabiliyorsun. Araba kalktı. O. Takla. İkide bir takla atıyorum niyeten. Şöyle engel motorlar çıkıyor. Önümüzde silah her an gitti silah. Ya arabanın benzin fazla. Heh. Üst tarafta gitti arabada. Bunları daha fazla olan benzinimiz bitti bitti. Evet. Geride oynayalım. Öbür oyunumuza geçelim. Neden silahım duruyor hala? Yani baştan başladığım için. Burada video gelmiyor çünkü hastayım. Bir okullar vardı. Oo. Çok güzel patlatıyor ama silahta.
<coughs> İşte burayı gösteriyorum orada. Araba da sağlam bir şey olmadı. Benzin de vardı ama biraz. Şu an mermisi bütün şu öndeki keskin şey kesiliyor. Evet, şimdi o kesiliyor. Bakın. Allah. Turboya bastım. Uuu. Uçtu araba. Benzin çok az. Her an bitebilir o. Bitti de. 32. Haydi. Üçüncü gün olmuş. Evet, öbür oyunumuza geçelim. Öbür oyunumuz da bilardo. Güzel bir oyun. Başka şeyler, başkaları da var. Ben bunu yükledim. Yükleyebilirsiniz. Ücretsiz. Öbür yüklediğim işte öbür oyun da ücretsiz. Bu oyun da ücretsiz. Böyle saçma saçma. Açıldı ve ikinci bölümlerini daha yeni yükledim. Böyle topla şu deliklere gireceğiz. Detayını çekebilirsin. Böyle gezdirdim ben. Şuna girilebilir. Şunu mesela şöyle arkadaşlar. Pişink. Bunu girdim. Son bir tane kaldı. Ama gittikçe zorlanıyor. Birinci bölüm basitti ama ikinci bölüm de basit. Öbürlerini bilmiyorum ben. Buna geçtik. Üçüncü bölümdeyiz sanırım. Evet. Tamam diyelim. Üçüncü bölümde açtık. Ha, evet. Zorlanmadı. Üçüncü bölümde basit.
Böyle şey de yapabiliyorsunuz. Böyle. Mesela bunda. Aha, o da girdi. Bir kalbim gitti. Tamam. Evet. Dördüncü bölüm artık. Öbür oyunumuza geçeceğiz bundan sonra. Şöyle. Ay. Allah. Olmadı. İyi, şunu kullanalım. <laughs> Arkadaşlar, olmuyor. Neyse, siz aşağıdan bir beğenin. Ha. Bir dakika. Ha. Bak sen şöyle at. Aha. Yok. Şöyle girmedi. Girecek ama. Girecek arkadaşlar. Ben girecek dediysem girer. Şurada girecek. Ama top girdi o da. Son şu topta top da atalım. Evet, son bir topum kaldı. Ondan sonra ben öbür oyunumuza geçeceğim. Şöyle. Ay. Biraz böyle yapmamız lazım. Allah, ben bunu oraya girdim. Can veriyor. Kaybettim. Evet, gitti. Hemen seçelim. Öbür oyunumuz. Evet, bu. Görüntü olduğu için sesini kısacağım arkadaşlar. Heh. Full kısacağım. Bir de akşam annem gibi uyuyor. Ondan böyle ses konuşuyorum. Bir şey yok. Açılıyor. Sırım da şuradalar. Türkçe'ye çeviriyor muyum bunu? İngiliz. İngilizce çoğunda oyun. Bir dakika, Türkçe çevireceğim. Türkçe.
En Türkçesi herhalde yok. İngilizce olsun oyun mu? İnternet aç, aç, internet. Ne kadar bu oyun açılmıyor. Bir şey İnternet ton falan. İnternet açık. Aha. Olsun daha abi. İyi açık yani. Neyse. Videonun sonuna geldik. Alttan hemen görüşürüz.